Gol olmuş. Yoruldum ben ya.
Gel.
Bir iki tüm daha alayım.
Biz bunları anca böyle yıkacağız. Dinlene dinlene hadi bak.
Tam golü attılar. yirminci dakikada oldu abi şanslarını.
Şimdi bu yeni yirmide mi döndük?
Yeni yirmiye döndü.
Allah razı olsun.
Neden döndü ya?
Üşüyor ya. Anlamıyorlar biz. Kaç haftadır burada kamera çekeceğiz diye barınaklarımız gidiyor.
Bak bunların selfie için kullanıyor. Altına bak şöyle.
Ha.
Sağa sola dönmeyelim.
Bir tane seyyar yaptıydım kendime. Ondan yapıyordum da. Oynasınlar bana ya. Tamam. Yine gitmedi abi Ali. Şuna bak ya.
Sıkıntı ya vallahi kafam gözüm döndü. Bir de açık bura.
<laughs> Esiyor.
Şimdi Derinku'da yapmışlar. Şu yeşillerin yerine kırmızı koymuşlar. Bir de koyu kırmızı. Bir çıktım geçen gün. Simsiyah şey, zifiri karanlık.
Bizim köyün yolunda değil mi? Til yolunda.
Hmm. Sen tilli misin?
He.
Laboratuvarda mı çalışıyorsun? Geçen bir tane şeyden Avanos'tan bir abi geldi. Seni sordu da ben tanımıyorum. Bu da laboratuvar teknisyeniymiş.
Şimdi Avanos'ta mı çalışıyor hala?
Avanos'ta.
Kimmiş lan? İşte hastaneymiş sen devlette.
Ben de M R'dayım ha. Osman'la beraber çalışıyorum.
Öyle mi? Yani geldim hallettim bir işini ya, işimi Allah razı olsun. Osman'ın izinde olduğu dönemde.
<laughs> Geldin mi?
Tabii.
Bilmiyorum. Valla yani doğrudur abi.
Ye yeğenime getirmiştim. Getirdin mi?
Ya şimdi yoğun olmadığı zaman her zaman hallediyor. Bazen de yoğun oluyor abi.
Burayı şöyle yapayım da.
Sıkıntı oluyor. Biliyorsun işte aslında.
Doğru. Ya söylenen saat isterse geç olsun isterse olsun yok diyeceğim. Gidersin bir şey olmaz canım.
Ya ne oluyor? Ben şey mesela yoğunluk oluyor. Diyorum bir saat beklesin alırım. Boşluk oluverir. Gel bu. Hasta gelmiyor bazen. Randevu.
Hmm.
Araya hallediveriyorum. Bazen dolu oluyor. dört beş kişi oluyor.
Sen nereye çıkıyorsun?
Kafa golünü isterim.
Sen kafa golü mü attın şimdi? Ben çekmedim ki. Böyle bir golse mutlaka olacak.
Şey.
Osman niye söylemiyorsun gol atacağım diye? Yapma ya, kaçırdık mı kira?
Sen soy isim ne abi?
Çimen.
Şimdi. Derinkuyu'da bir akrabalık var mı?
Derinkuyu'da Rahmetli halam oradaydı işte. Tüpçü.
Tüpçüler orada.
Tüpçü Necati falan var ya. O benim halamın oğlu olur.
Ee, Til'de şey var bir tane. Çocuğun soy ismini bilmiyorum da. Ee, Abdül, Abdülkadir. Şimdi şey okuyor, röntgen okuyor.
He he. Bizim köy.
Hı. Şey yanıma gelin, ben dedim gel öğreteyim. Zaten dahile geçmiş.
Gelmezsen ne öğreneceksin?
Şimdi hazır fırsat da bulmuş, okumuş.
Evet.
O geldi sağ olsun. Bir iki gün daha konuştuk. Genelde okul zaman dışında. İşte öğreten de yok da ben on senedir çalışıyorum. Bizim zamanımızda bilen de yoktu, öğreten de yoktu. M R yeni yeni çıkıyor.
Evet.
on sene önce gene böyle hizmet alanında çalışıyorduk. Antalya'da S S K'da. Günde iki yüz yirmi hasta geliyordu. Gece ikide bitiriyor. Kaliteye bakan yok. M R, M R çekenler.
Evet. Şimdi rapor işi şeydi değil mi? Burada dışarıdan geliyor.
Yani dışarıdan geliyor, doktor getiriyor.
Millet ya işte diyor, M R diyor geç çıkıyor da falan filan.
Sıkıntı yani.
Lan eskiden aylar verirlerdi ya. Daha ne? İki günde sonuç alıyor.
Adana, Adana Numune'de bir hafta çekim süresi veriyorlar. on gün sonra da raporunu gel al diyorlar.
Ha buyur. Bizim burası fazla şey etti. Şimdi.
Özel hastaneye gideceğim. Bak işte mesela altıda bitirdim ben hastayı. seksen iki tane hasta çekmişim. Normalde zaten günde yüz on çekiyoruz, yüz yirmi çekiyoruz. Bugün şansımız hasta yoktu, geldik işte.
Bunu bugün azdı biraz ha.
Derenköy'de
Şuraya gelse de dokunsam lan.
bizim dedeye de Berber Ali derler. Derenköy'de. Soy ismimiz Çiftçi.
Berber mi abi?
Berberdi de eski berberdi.
Berber kim vardı la? Bir babam sürekli ona tıraş olmaya giderdi. Rahmetli oldu ama.
Tamam işte o dedemdir.
Öyle mi?
Berber dedemdir.
Hı, ama fazla olmadı öyle. Birkaç sene oldu herhalde.
üç sene falan olmuş.
Tamam. Gittiğim zaman çoluk çocuk derim gittiğim zaman onu oraya giderdik. Şeyde.
Yeraltı şehrinin oraları değil mi aşağıda?
He.
O amca işte.
Bir oradan sonra bir bu tarafta bir dükkana geldi. Babam ondan başkasına tıraş olmazdı bak. Hatta şöyle derdi. E, kimse cesaret pek cesaret edemezler önüne durmaya derdi.
Hmm.
Biraz asabi mi derdi, bir şey derdi.
He.
Babam da özellikle ona giderdi. Başkasına gitmezdi.
Biraz asabi dedem asabi.
Ha.
Ama şey değil, öyle şeker gibi de adam diye.
Hı hı. Özellikle giderdi ona giderdi bu.
Dede de bizim elimizde gitti abi. Kolon kanseriymiş. Versa'da çalışıyorum ben iki bin dokuzda. Yatırdık, ameliyat oldu. Bir gün sonra kalp krizi geçirdi. Gözümüzün önünde gitti. on beş dakika önce videosunu çektik amcamla birlikte eğlendik. on beş dakika sonra gitti. Bir şey yapamadık. Elimizden gelmedi yani.
Allah rahmet eylesin.
Evet öyle. Yaş da iyiydi canım. seksen üç seksen dört vardı yani. Geçen sene de işte bir seneye geçti. Bir buçuk sene yaklaşıyor. Babaannem gitti. O da seksen sekiz yaşındaydı. Yaşları iyi.
Sıraya geçince gidiyor ha.
Aynen öyle.
Bundan tayfa vardı abi. İki kişi kaldı. Bir de bizim hala var. Üç kişi. Babamın halası. Onlar da giderse yaşlı yok yani. yetmiş yetmiş iki o civarı. sekseni geçen olmaz galiba.
Sülalenin tadı tuzu kayboluyor o zaman.
Yok abi en büyük işte bir halam var, bir babam var. Halam kaç olsa işte hadi yetmiş olsun, altmış sekiz falan. Babam da altmış yetmiş yok yani. Bizim dükkanda şeyde e, müftülüğün karşısında köşe başında kırtasiye var.
Hı.
Evet, çaprazda orada bakın. Belediyede yaz işleri müdürüydü, emekli oldu. Belki tanırsın, bilirsin.
Orada, orada ne yapıyor şimdi?
Kırtasiye on beş yıldır falan onu işledi. doksan dokuzda emekli oldu işte. O bir iki sene sonra kapatır artık. Yaşlandı, yürütemez.
İşte o ondan sonrası sıkıntı oluyor işte. Yani bıraktıktan sonraki kısmı boşluk oluşuyor insanlarda.
Ya şimdi gezen bir adam babam, gezmeyi sever. Etrafı da çok Türkiye geldi. Gitsin gezsin dinlensin.
Hı.
Bu saatten sonra anca olur.
Ya bu takıma iki tane bekleyen adam çok kardeşim. Şu adam burada ne bekliyor? Bak kamerayı alayım bir bakayım ya. Ne yapıyor bu burada ya? Defans mısın sen? Allah Allah bak kaleden başka kimse yok. Oho.
Deruku'ya hastane yapıldı ya şimdi yeni.
Hı.
Burayla entegre. Ben de bakayım olursa oraya geçmeyi düşünüyorum. Ondan sonra bir dört C'yi de gayrı taşıyorum maşıyorum. Atayım kendim diyorum. beş tane röntgenci alacaklar.
Sakin ol. İyi olur.
Burada iyi kötü zaten kazanıyor. Burada da aynısını kazanacağız yani. Yani devlet memur maaşı kadar alıyor. iki bin, iki bin iki yüzü geçiyor ama
Orada kendi evin, barkın olduğu yerden ekstradan da iyi olur.
yani evin üstüne bir ev yaptırmak.
Güzel olur. Biz o yanlışı bir yaptık. Kayseri'de ilk görev yerim benim. doksanda iki bin bire kadar Kayseri'deydim. Ondan sonra Derin, Avanos'a geldim. Avanos'tan Derinkuyu'ya geldim. Derinkuyu'dan buraya geldim. Şimdi şehir merkezinde olacak, çoluk çocuk okuyacak falan filan. Her yerde okuyor kardeşim. E, farklı
Artık düzeni kurunca da geri gitmek olmaz.
Evet. Şimdi benim gözüm hala köyde fırsat bulduğum zaman ama işte olmuyor.
Aslında şimdi Derenköy'e geçebilirsin abi. Hazır. Aynı kamu kurumu olunca.
Sen de işte oğlan biri burada şeyde okuyor, üniversite, meslek yüksekolunda. Birisi Anadolu Lisesi merkezde okuyor. Yani okullar hep burada olunca şey olmuyor.
E, ev yine burada kalsın. Sen oraya geç şimdi.
Ya git gel sanki fark olmayacak. Bir de Derinkuyu'da ben çalıştım. Memuriyet hayatımda tek soruşturma orada geçirdim. Derinkuyu'ların şikayeti. Şey, şikayet şu.
Ne şikayet ettiler?
E, o dönem iki bin ikide şey yok. E, Nasıl diyeyim? Yok, yok, tahliller zaten yok.
Tahlil mahlil.
Ben e, orada bir dernek çalıştırıyorlardı. Hastane, Sağlık Ocağı Derneği.
Evet.
O derneğe malzeme aldırdım. Çalışanlara, tahlil çalışanlara yolda otuz altı çeşit tahlil çalışacağını getirdim. Vatandaşlara da dedim ki bakın, Sağlık Müdürlüğü malzeme veriyor. Sizin yapacağınız tek şey, Nevşehir'e gitmek için ne veriyorsunuz otobüs parası? İki buçuktan beş lira. beş liraya bağış yapın şuraya. İki hasta mı gidiyorsunuz? Bir hastanın yol parasını bağış. Bırakın çoğu evet dedi. Tamam dedim. Bir döndürüyor bir şekilde. Bayağı oldu. Son altı senedir çalışan hastayı dört ayda çalışmış oldu fazlasıyla. Şikayet ettik. Bizden para istiyorlardı.
Para alıyor.
O Taşpınar diye birisi. Mustafa Taşpınar mı? Ziraatlar emekliymiş, neymiş, bisikletine niye gezip durur?
Taş kesin.
Taş kesim.
Heh, hıyar.
Heh. O.
Geçici yaşam diyor.
Lan geldi. Ben tahlillerini aldım. Dedim ki şuradan mahpus kestir. Kestirmem dedi. O zaman çalışmam sana para veriyor. Bu gitti. Ama ben çalıştım. Şey değil. Ya bizimkisi bağış çünkü zorlama yapmaz.
Yani.
Ama malzemeler de o derneğin.
Yani.
Sağlık müdürlüğünün değil. Ona da kullandım. Sonra bu gider. Ömer Sönmez. Şey Süleyman Sönmez. Onun işle, iş güzerliği yaparak, işbirliği yaparak beni şikayet ediyor.
Hı hı.
Müfettiş geldi. Sıkı bize, bizden ifade alıyor. Ben de durumu anlattım. Böyle böyle dedim. Ben dedim ama dedim tahlil çalıştım. Doktoruma da gösterdim. Defter kaydım da bu.
Evet.
Ben sadece ondan yol parasını bağışlamasını istedim. Kendi memleketinin iyiliği için. Öyle mi öyle. Başkan da bizden yana tavır koydu. Öyle bir kapandı. Ondan sonra dedim ben burada durmuyorum. Niye? Benim çalışmasam da aynı maaş alacağım. Çalışsam da bunlar da iyilik bilmiyor, gıybet bilmiyor. Çalışmayayım. Malzemeler olduğu gibi bıraktım. Tayin aldım geldim buraya.
En iyisini yapmış.
Bizim memleket öyle.
Mustafa dediğimde tam uyuzun uyuzu ya. O örgütte görev yaptırmış. Değil mi? Mustafa Paşa mı o meşhur babası? Şimdi bizim de uzaktan akraba olur. Çok geçmez de.
Hı.
Babama demiş ki bizi bir götür. İşte babam da çıkmış görev yolu var ya.
Hı hı.
Görevden dönmüş. Çardağın yoluna kadar görev diyor. Çardağın yolundan dönmüş. Kavuktan gitmiş. İşte kırk liraya anlaşmış mesela benzin parası. Ne kadar? Kâr mar da almıyor.
Evet.
İyi Seydamet işte sen buradan gittin. İşte beş kilometre yolu kısalttın. Şuraya kısalttın. Ben sana otuz lira vereceğim. Kardeş Allah aşkına para mara verme. Defol git sen ya. Çok uyuz ondan komplesi uyuz. <laughs> Gerçekten sen bisikletli gözlüklü deyince tamam gayrı yani.
<laughs> Yolu kısalttın. <laughs>
Ben gördüğüm zaman selam bile vermiyorum ya. Kaçıyorum vallahi kaçıyorum. Oysa ki kilometreye vur ikisi de aynı yani.
Ya işin gitmişsin sen oraya, Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Yok yani. Rica ediyor. beş lira fazla ver ne olacak cebinde? Ben bugün şimdi Osmanlılara var. Osman beni koya bir at gel desin. Ben kırk lira versem Osman'a belki. on liraya kadar belki on iki liraya.
Ben eli sargılı şişko. Biraz koşsana. Ana nereye çekiyorum lan? Pozisyonu kaçırıyorum. İyi ki gol olmadı. Şuraya gelse de ayağımdan şurada şöyle. Gelmiyor ki. Ya birine çelme taksın.
Hı.
Yani şuraya top gelirse vuracağım ha. <laughs>
Burada da bizim Derin şey var ya. Kor Faruk ne derlerdi? Onun kızı var. Yani Hacı Emmi de de ismini bilmiyorum. Hacı İsmail mi? Yanlış olmasın.
Kimde mi? Ca caminin yanında evleri.
Hmm, bayağı zengin de olabilir.
Ha. Şimdiki muhtarın babası odur.
Doğrudur ya. İsmi de neydi? Kadın ismini de unuttum ya.
Ulan biz niye gol atamıyor şimdi anladım ha. <laughs> Arkadaş Kani'nin yanından geçerseniz faul. Uzağından gidin. Centilmenlik budur işte. Şişko. <laughs> Niye bu bakıyor lan? <laughs> Lan Kani.
Osman'ın kondisyon sıfır.
Hadi Osman, hadi Osman. Özellikle çekmedim pozisyonu. Kaçacağını bildiğimden. <laughs> Tesadüf etti. Bir aydır, bir buçuk aydır şu kasıkta bir ağrı var. Geçmedi arkadaş.
Gel bir M R çekelim.
Vallahi şurada.
Acilden attıralım.
Ya ortopediye gittim. Adam film istedi. Recep midir nedir?
Recep Baydemir.
Ya film çektirdik. Baktı. Şikayetim dedi. Ne dedi senin kasların de, kemiğe yapıştığı bölgede de ödem oluşturmuşsun dedi. E yirmi günde de istirahat edecek. Bir krem verdi. Voltaren bir acayip bir şey hap verdi. İyi. Bir hafta sabah akşam hapı içiyorum, kremi sürüyorum. Ağrım azaldı. Ama hapın etkisiyle ama gerçekten. Ama az bir şey yaptığım zaman yine hemen hissediyorum.
Gel bir bakalım belli olur zaten.
Olur mu?
Sen acilden bir tane şey attır. M R diğer diye attır.
Tamam.
Yarın çalışıyor mu?
Aha.
Gel sabah.
İsterler herhalde la.
Acil.
Hı.
Sabah gel, hasta yok. Sekiz buçuktan hemen hemen çekelim. Kimse yok zaten.
Tamam.
Hasta bitti bugün.
Yani çekmiyor, geçmedi ya. Şu, burada, şu, tam şu bölgede oluşan.
Şeyine bakarız ya. Yani en azından ne var ne yok bakarız. Belli olur.
Hmm.
Kasına yırtık mı var, ödem mi var dediği gibi. M R'da belli olur ama.
Hmm. Doğru. Röntgenden adam bana hemen ödem teşhisi koydu. Hatta çekmeden de koyabilirdi herhalde ya.
Yani yapar artık.
Şişko! Bak bu sefer bakmıyor. Ana yine el salladı. <laughs> Aha gol!
Emre Hakan Çalhanoğlu'na özenmiş.
Ha. On numaraya attın, atar o golü.
Lan gelmedi lan.
Mehdi radyoloji de değil mi?
Hı hı.
Takımda oynuyor mu?
Bizim takımda.
Laboratuvarda mı oynuyor? Radyoloji almadı, sevmedi yani.
Yok, onlar biraz şey arkadaş şey yaptı herhalde biraz o dönemde daha doğrusu. Genelde bir şey yok da. Biraz sürtüşme vardı.
Düşman falan mı?
Aynı takımda herhalde oynamak istemedi. Böyle bir şey yok. O bize geçti, biz de ne bileyim oraya geçti falan bir şey oldu.
İyi oynuyor da o iş, ayağına sağlam yani.
Takımda oynasa mükemmel olacak da.
Beni de çağırıyorlar da ben şimdi araba yok. Köyden nasıl geleyim? Hadi çalışmadım hafta geleyim de nerede kalacağım yani?
Hmm.
Dedim hepsi sıkıntı bana.
Akşam altı, yedi, sekiz.
altı yedide sorun olmaz. Gelirsin rahat rahat oynarsın. sekizde de arabalar geliyor.
Gel de bu tarafa.
Ben otele geldim, sen neredesin? Gelecek misin?
Skor ne ya? Lan şu çocuğu oynatmamak için çıkardıkları tantanaya bak lan.